Herkese merhaba. Dostlar, arkadaşlar, kardeşler, abiler, ablalar. Bugün cuma. Çocuklar bugün karne alacaklar. Dün gece de hani Türkiye tarihinde bir ilk olan bir tarih, yine devrik cümle kullandım. Alkışlayın. Bir astronotumuz gitti. Bir on beş günlük bir çalışma, ne derler ona? Ee, araştırmalar yapıp dünyaya tekrar o mekikle geri gelecekler. Bu bir başlangıç olsun. Güzel şeyler olacak, umut ediyorum. Hani hiç yapılmamış bir şeyi şimdi konuşursak çok güzel. Hiç yapılmamış. İstikbal göklerdedir kelimesini uzayda doksan sene sonra yapıyor olmak mesela. doksan senedir yatanlara da bir mesajdır. Güzel olacak diye umut ediyorum. Kös kös oturmaktan iyidir. Sağdaki araca teşekkür ettik. Bak. Sislerin farkı fark ettiniz mi soldaki siyah arabayı? Hani gündüz vakti kimsenin kimseyi rahatsız etmez. Bak ikinci araç. Polislere bunlar yeni geldi herhalde. Ne kadar çok var. Dün akşam deri montu kullandım, güzeldi. Bu niye buradan döndü ya? Allah Allah. Herkes buradan çevre yoluna bağlanır. Adam oradan kaçtı. İlginç.
Deri mont güzel. Kaliteli alınır mı? Alınır. Yalnız ağır. Yaklaşık dört beş kilo vardır bu mont. Korumalar içerisinde. Ama anca böyle soğuk havalarda giyebilirsiniz. Onun içerisindeki şeyler, astar vesaire falan çıkıyor. Yelek gibi fermuarlı. Onu çıkartıp kullanabilirsiniz. Ama öyle yazın giyerim ben bunu gezerim diyen zor, çünkü hava alacak bir yeri yok ön taraftan. Kumaşa tekrar geri döneriz. Zaten çeşit olsun diye aldım ben bunu. Hani alternatif, biraz onu giyerim, biraz diğerini giyerim diye düşündüm. Hani fiyatları zaten hani böyle indirimler falan olmasaydı ya zaten e, almayı falan da düşünmüyordum ama ihtiyaç işte. Onun da sırası gelecek, bir şey olacak, yırtılacak vesaire. Ee, bir dün akşam hep iş, ev vesaire koşturup duruyoruz. Kendimize vakit kalmıyor. Saat dokuzu onu buluyor eve gelmeyi. Ee, bir video vardı YouTube'da. Honda Dio ile adam Kartepe'ye gitti. Karda, kar lastikleriyle baya baya yol yapıyordu adam. Yetmedi. Neredeyse zirveye kadar çıktı. Bir kenara kendini koyup kamp sandalyeleri falan almış. Ee, ateşin ocağını vesairesini, odununa kadar almış getirmiş oraya. Masasını almış. Bunları getirip bir de sucuk kızarttı orada. Ee, kahve yaptı. Daha da izleyemedim ben. Zaten videonun sonuna geliyordu. Vakit bulmak lazım arkadaşlar. Acayip özendim. O gazla da bizim gruptaki arkadaşlara yazdım. Gidelim mi, yapalım mı, edelim mi diye de. Tabii o karda gidebilmek hani bir şey lazım. Birinci malzeme yaz. Kar lastiği. Bu olmazsa olmaz. Öbür türlü yok işte dört mevsimmiş de bilmem neymiş, hiçbiri tutmaz. Gittiniz böyle daha tırmanışa başladığınız zaman kalırsınız yolda. Gitmek lazım, dolaşmak lazım. Çok uzak yerler değil. Buradan İzmit kaç kilometredir? yüz yüz yirmi. Hadi zirveye çıktın. yüz elli, geri döndün üç yüz. Ne bileyim.
Günübirlik sabah vakitlice çıkıp orayı da gezeceksin. Zirvede dolaşacaksın o tepede. Hadi orada da bir kahve içersin. Şöyle bir genel turlayıp tekrar döneceksin. Sakin, acele etmeden. Ya işe güce dalıp unutuyoruz işte bunları. Aklımıza bile gelmiyor. Fırsat ayarlamak lazım işte. Bunu planlayacaksın. Oğlum. Çıksana. Niye kaçmıyorsun oradan ya? Koca inşaatlar bitti şurada. Kim bilir ne kadardır. Sormak lazım bunları da. Ya bunlar iyi güzel de işte. Hani binayı alıyorsun, daireyi alıyorsun işte neyse. Güzel, konumu iyi. Ya arkadaş bir aidat geliyor kira parası kadar. Sitelerin de böyle bir dezavantajı olmaya başladı işte. Var böyle çevremde arkadaşlarım. Çok da memnun değiller. Orhan diyor bir aidat geliyor ya bir şey yapılıyor mesela havuzla alakalı bir çalışma yapılacak. Adam havuzu komple değiştiriyor. Pompa istasyonu vesaireler. Hani düşündüğünde ciddi paralar harcanıyor. Yaşlı. Arkada da kendi kendini motorcu zanneden bir arkadaş var. Şu beyaz Skoda herhalde motorcu. Aralara girmeye çalışıyor benim gibi. <laughs> Motordan inip e, arabaya bindiği zaman gerçekten çok kötü oluyor. Bir yere gidiyorsunuz ya mesela trafiğe girdiniz, hep gözünüz şeylerde, şu otobüsün arasından geçer mi? Şurada bir boşluk var falan. Kendine geliyor, neredesin diyorum. <laughs> Hiç farkında değiliz. O çok kötü. Gidemiyorsunuz ya bir de kaldınız bekliyorsunuz. Hakikaten rezillik.
Araçta şey kabullenme var. Hani trafik kaldın, bekliyorsun. Yani e, razı gelmek vardır ya yani. Ne kadar kibarsınız ya. Çok teşekkür ederim. Evet, ender böyle sürücülerden birisi. Beni görüp yol vermesi güzeldi. Yoksa normalde bu yoldakilerin hepsi yemin etmiştir. Asla yol vermezler. Bir planlama yaptığınızı varsayın. Bir iki arkadaş, üç beş arkadaş, neyse artık grupta kaç kişi varsa. Kalabalık da güzel. Planlama yapıp tarih belirleyeceksin. Herkes o güne kendini uyduracak. Ha son anda hastalık olur, ne bileyim bir cenazeydi bilmem neydi. Bunlar eyvallah, zaten kimse bir şey diyemez. Kalabalıkta güzel vakit geçer diye düşünüyorum. Bu arkadaş zıplar mı? Zıplayabilir. Gitmediğiniz zaman da işte böyle gezilerde vesaire anca oturup izliyorsunuz işte. Sabahtan akşama kadar çalış. Koşuştur. Gidemedikten sonra neye yarar işte. Hani derler ya, tadı damağımda kaldı. Böyle nasıl yutkuna yutkuna izledim ya. Hasanpaşa'da bir iki arkadaşla konuştuk. Böyle motosikleti görüp de yanına gelip bakanlar. Adam da yine aynı motordan varmış. O yüzden merak ettim geldim diyor. Nasıl, memnun musun diye sordu, soracakmış. Onun için gelmiş. Yani bir, bir kaç beş bin kilometre mi gezdim ha? Ben bayağı yol yaptım. Biliyorum bunu dedi. Ne kadar dedim kullandım. Ya epi topu beş bin kilometre. on bin yoktur herhalde. Elektrikli M G. Rengi de ne kadar dikkat çekici.
Sonra ne yaptın dedim. Sattım abi, hevesimi aldım diyor. Sattım diyor. Düşündüm şimdi. Ya dedim ki sen daha yeni başlamışsın ama. Yeterli abi diyor. Dedim yepyeni motor yani, bunun vergisi, trafiği bilmem bu kadar para verip. Dedim şöyle bir iki yıl, ne bileyim üç yıl. Şeye de çıktım diyor, araziye de diyor, hafif arazide diyor. Şile'den bahsetti, Beykoz'dan bahsetti. Çok gezdim ben diyor. Ya işte göreceli diyorum ya, biraz garip geliyor bana böyle şeyler. Tuhaf geldi yani, yalan olmasın. <coughs> Şaşırdım kaldım. Ha, film çekim seti. Ne bu? Camı açalım. otuz saniyelik bir görüntü için setten kaç kişi geliyor şuraya ya? Şu görüntüyü alabilmek için. Kokoreççi de mi çekiyorlar? Muhtemelen. Buranın kokoreçi de güzeldir. Bir gece geldik buraya. Orada da ilk defa şey içtim. Neydi o? Acılı ayran. Acılı ayran da evet. Oh, geç geç. Ekşili ayran, acılı ayran, gül kokulu muydu? Neydi ya? Mayonezli miydi? <laughs> Böyle tuhaf bir isim vardı. Gü- kokulu muydu? Naneli miydi? Baharatlı vardı galiba. Ama güzeldi. Hani böyle ismi duymadığım bir markaydı. Güzeldi. Baharatlı vardı. Evet, acılı vardı. Doğru. Şimdi hatırladım. Acılı ayran ne ilginç değil mi?
Evet, saat dokuz. Geç kalınca böyle oluyor işte. Bugün şafak <laughs> operasyonu yok. Bir izleyicimiz yazmış o yoruma. iki gün üç gün güldüm valla. Allah onu iyi eylesin. Abi diyor şafak operasyonuna mı gidiyoruz? İşe mi gidiyoruz diyor, belli değil. Haklı valla. Anadolu'da olsa rahat rahat. Abicim bir karar ver, kanaat getir, git artık da. İşin gücün yok belli ki. Tövbe yarabbim ya. Lay lay lom. Emekli ve öfkeli. Herkes telefonda ya. Cezanın sayısını arttırıyorsun da denetim olmadıktan sonra bir işe yaramıyor. Bir tanesi üzerime çıkıyordu böyle. Dizine koymuş şöyle. Baldırın üstünde, arabanın içinde. Şeye bakıyor. Ne diyorlar ona? Bir davar da burada. Tam burada işte kaza olmuştu. Bizim Furkan'a bir araba çarpmıştı burada. Davar herif. Burnunu niye çıkartıyorsun? Gidecekmiş gibi. Salak herif ya. Kafamı karıştırdı, ne diyeceğimi de unuttum. He, adamın yanına geldim. Nasıl dedim, sosyal medyan bitti mi dedim. Böyle bir şaşırdı böyle. Ne oldu ya dedi. Lan kapatsana lan şu dedim telefonunu. Salak herif, tepeme çıkıyordun dedim az evvel. Abi vallahi dedi görmedim. Ulan dedim zaten nasıl göreceksin? Yani ne bekliyorsun görmek için? Telefona bakıyordum. Ben de dedim hiç göz göze gelmedin. Etrafına bile bakma. Önüne bile bakmadın. Görmedim derken zaten dedim göremezsin yani. Önünde dedim telefon var, dizine koymuşsun. Utanmaz, kaldır lan dedim şunu. Başkasının dedim canını yakacaksın şimdi. Yani gıgı çıkmadı, bir şey diyemedi. Ben hazır kıta bekliyordum yani. Kendimi hazırladım böyle. Şurası ters şerit olmasa buradan da kaçarım. Direkt bizim oraya çıkıyor. Villaların oradan. Şunun sesi ne kadar güzel ya. Acayip hoşuma gidiyor motorun sesi. Her yerinden mekanik ses geliyor böyle.
Bu bizim ledlerin içerisinde kendi modülü var. Kendi kendine değişiyor. Onlar sabit yanar olsaydı, yani içerisinde bir devre vesaire bir şey olmasaydı, buna güzel bir şeyle değişken oranlar oluyor ya böyle. Yanıp sönüyor. Çaprazlı. O modlarda güzel kullanılabilirdi. De bunu oynayamıyorsun. İşte enerjiyi verdiği zaman kendi kendine aynı anda senkron çalışıyor. Ya da böyle aynı şeyin, ledin modsuz halini satacaklar. Ama işte o sarıyla beyazı nasıl yakar? Çakar olmayacak mesela. Ya da sarıysa sarı, beyazsa beyaz alacaksın. Ne yanıyor bu? Beyaz. Sadece beyaz olarak alacaksın. Kaan'da bu arka stoplar için de şey aldım. Küçük ee, ledli mercekliydi sanıyorum. Stoplardan aldım. Minik, minnacık bir şey böyle. Alan kişiyle böyle tam yan yana denk gelmiştik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere. İyi günler.